Oyuna da girdim. Yeni şeyler mi bulsam yoksa video çekerek mi bulsam? Bir düşüneyim. Veya video mu çeksem tipsiz yüzümle. Ya da şu Golden'ı bir bulayım. Golden. Şuradan Golden'ı bir alayım. Ondan sonra videoya başlayayım. Gruba katıl. Evet. Ama tekrar girmem lazım. Gir. Evet, giriyorum. Giriyorum. Girdi mi? Ha, giriyor. Şimdi bakalım olacak mı? Aa, Golden Sonic geldi. Ya niye bunun videoları çekmedim ya? Neyse. Ben Golden Sonic'e bakayım. Değilmiş. Golden Sonic. Ana. Ana. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyununda yine Sonic oyununu oynuyoruz ama çok kötü bir şey oldu. <laughs> Bu değilmiş o gruba katılarak. Golden Super Sonic. Benimki Golden Sonic'miş. Bu Golden Sonic. Bu Golden Super Sonic. Farka bak. Neyse. Gidiyorum. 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 Giremedim. Geliyorum. Geldim. Geldim ama gelemedim. Evet, geldim. Evet, yine geldim. Aa, burada transparent Sonic var. Burada bu Boulder Sonic var. Ben şu iki kafalıyı seçeceğim. İki kalıplı, kafalı, kalaflı. O nasıl bir söz ya? Söz. Geçsin geçsin. Geçsin. Aha, ha. Sans. Anam. Şuradan zıplayalım. Kolay yolu var yani. Sans'ı seçelim. Morbs. San. Aa, common'muş. Selam. Benim gözümde niye öyle bir ışık var? Uy. Adamın kafasına düştüm.
Buradan ilerliyordum. Hadi ha gayret. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Oradan çıkıyorduk. Buradan çıkıyorduk. Yanlış yere geldim. Çıkıyorduk buradan. Ha gayret. Öf öf. Sun Sonic. Buradan hemen zıplıyoruz. Bir daha hemen zıplıyoruz. Sonra düşüyoruz. Sonra tekrar zıplıyoruz. Sonra diğerine düşüyoruz. Sinir krizi geçireceğim. Yine düşüyoruz. Uçta durdum. Hayır hayır. Heh. Buradan geçtik. Buradan da geçtik. Şimdi bunu normal adamla yapacağım. Çünkü düşebiliyorum. <gasps> Iron Spider. Iron Spider. Didin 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 didin. Neyse, en iyi. Aha. Black Hole. Ghost. Black Hole. Iron Spider. Shadow. Glitched Sonic. Tabii ki de Legendary olan Black Hole Sonic. Arkadaşlar bu Dark Sonic'e çok benzemiyor mu ya? Bayağı benziyor yani Dark Sonic'e. Diririn diririn. Ha gayret, ha gayret, bir daha zıpla, bir daha zıpla, bir daha zıpla. Düş. Bu Huggy, bura Huggy Wuggy'nin. Huggy Sonic. Huggy Sonic. Sonra burada iki tane adam var. Ben Black oldum. Din, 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 din. Hadi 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 hadi. Hadi hızlan hızlan. Hızlan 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 hızlan. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Wee. Thug life.
Aha arkadaşlar şurada. Piggy Sonic. Piggy. Wee. Unicorn var burada. Wee. Burada Red Sonic var. Ama Red Sonic şey değil. Knuckles değil. Şaşırmayın. Knuckles değil. Knuckles. Knuckles. Knuckles değil yani. Normal kırmızı bir Sonic. Sos. Burada bir şey yokmuş. Burada da bir şey yok. Uy. Anam. Ya niye düşüp duruyorum? Aha bakın şimdi. Thor Sonic. Bunu bir öncekinde almıştım. Şimdi yeni bir Sonic'le tanıştıracağım sizi. Ama biraz kötü niyetlidir yani. Çok yaklaşmayın. Adını bulunca göreceksiniz. Adını sormayın yani. Burada değil. Bir şelalenin içinde. Bu da değil. Bu şelale mi ya? Nerede bizim şelalemiz? Bu mu? Evet bu. Bu. Bu değilmiş. What? Bu mu? E yine Thor. Aa. Bizim Angel'ın düşmanı. Nerede bizim şey ya? Aa. Ha? Yeni Sonic. Blue Sauce. Blue Sauce Sonic. Na. Aranıyor. Aha. Bu ne? Kontrol Sonic. Bu da değildi. Aa. Dünyanın etrafında ne çabuk dolanıyor. Burada olması lazım. Şurada Thor var çünkü. Thor var işte. Şimdi bir şey yapacağım ama üzülebilirsiniz. Hey, gidemiyorum. Hangi Sonic?
Bız bız. Sağ Sonic Case. Bız bız. Marker Sonic Tournament Evil. Sas.